Bazen düşüncelerin seni sanki bir labirentin içine sıkışıp kalmışsın ve oradan çıkabilme ihtimalin hiç yokmuş gibi hissettirebilir. Kendini dipte, depresyonda, mutsuz, umutsuz hissedebilirsin. Ama şunu hiçbir zaman unutma. Hiçbir şey sonsuza dek sürmeyecek. Sen istesen bile sürmeyecek. En basitinden şöyle çok mutlu olduğun o günü, o anı düşün. Sen ne kadar mutlu olursan ol, o gün bitti, akşam oldu ve o mutluluk orada kaldı. Yani mutsuzluk da tam olarak böyle bir şey. Yani sen onu istesen de istemesen de o seninle her zaman kalıcı değil. Her şeyin bir zamanı var. Aslında bence mutsuz olmaktan daha kötüsü hissiz olmak. Çünkü hissizle, hissizleştiğin zaman eskiden en azından mutsuzken mutlu olabilme ihtimalin var. Ama hissiz olduğun zaman mutlu olma ihtimalin de kalmıyor. Çünkü, çünkü hissizlik öyle bir şey ki ya seni deli gibi mutlu edecek, aylarca hayalini kurduğun şey bile karşına gelse hiçbir şey hissettirmiyor. Kalbin eskisi gibi atmıyor. İnsanlara bakış açın bile değişiyor. O yüzden bence en kötüsü hissizleşmek, en kötüsü beklentini kesmek. Mutsuz olsan bile o mutsuzluğun biteceğine inan. Bunu bil. Çünkü Allah hiçbir zaman hiçbir kulunu sonsuza dek zorda ya da darda bırakmaz. Eninde sonunda o karanlığın içinden bir ışıkla çıkacaksın. Ama en azından bir şeyleri hissedebiliyor olmak. Çünkü inan bazı insanlar şunun için bile dua edebiliyor. Allah'ım acı bile olsa bunu hissetmeme izin ver. Çünkü hissizleşmek mutsuzluktan bence daha kötü. Bu yüzden bir şeyleri değiştirebileceğine şuradan başlamalısın. Önce kendine inanmalısın ve sonrasında bunun için dua edip hayata karışıp aktif olabilmelisin. Köşene çekilip evde oturduğun sürece